Gül Bahçesi.
Sayın dinleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu dilin afetleri. Dil, Cenab-ı Hakk'ın insanlara vermiş olduğu en büyük nimetlerinden bir tanesidir. Cirmi küçük, cürmü büyüktür. Yani kendisi küçük ama günahları çok büyüktür. Taat ve ibadatı da çok büyüktür. Küfür ve iman ancak dille anlaşılır. Kalp ile tasdik, dil ile ikrar diyoruz ya. Dil ile ilim öğrenilir, nikah akdi yapılır. Bakılması nazarı bile haram olan bir hanımın insanın helali haline gelir nikah akdiyle. Yine senelerce beraber kaldıkları ve helali olan eşi boşanma neticesiyle ona haram ve yabancı biri haline gelir. Dil insanın en önemli uzuvlarından bir tanesidir. Bunun şerrinden çok az insan korunabilir. Şeytanın en çok insanlara tesir ettiği ve en çok insanlara günah işlettiği uzvudur. Bunların afetlerini bugün arz etmeye çalışacağız. Bunların afetlerini öğrenir ve onlardan korunursak inşallah hem dünyada ve hem de ahirette rahat ve huzur buluruz. Dilin birinci afeti çok konuşmak. Rabbimiz bize bir dil, iki kulak vermiş. Bu şu demektir ki bir konuşursak iki dinlememiz lazım. Hatta dilimizi iki kilit arkasına da saklamış. Dudaklarımız ve dişlerimiz, kulaklarımız ise açık. Alimin yanında susarsak ilmimiz artar, cahilin yanında susarsak sabrımız artar. Hadis-i şerifte buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam, müminin dili kalbinin arkasındadır. Önce düşünür, sonra konuşur. Konuşacaklarını bir önce düşünür. İyi midir, kötü müdür, bana kar mı getirir, zarar mı getirir, konuşsam mı iyi, konuşmasam mı iyi diye bunun muhasebesini yapar. Ondan sonra eğer iyi ise konuşur. Eğer kötüyse, zarar verecekse, günah işletecekse konuşmaz. Münafığın kalbi ise dilinin arkasında, yani dili daha önce. Önce konuşur, sonra düşünür. Ondan sonra düşünmenin de hiçbir faydası ve menfaati yoktur. Bir diğer hadis-i şerif, kim Allahu Teala iman ediyor ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayırlı konuşsun veya sussun, sükût etsin.
Utbe bin Amir isimli bir sahabi bir gün soruyor Peygamberimiz Aleyhisselam'a, nasıl kurtuluruz, kurtuluş nerede diye. O da buyuruyor ki diline sahip ol. Diline sahip olursan kurtulursun. Bir padişah bir gün avdan döner, yorgundur, bir ağacın altında istirahat eder. Ağacın altında istirahat ederlerken ağacın üzerindeki bir kuş ötmeye başlar. Padişah hemen okunu çeker ve o kuşu yere indirir, vurur ve etrafındakilerine der ki, eğer bu kuş diline sahip olsaydı bizim onun varlığından haberimiz yoktu ve onun hayatına mal olmayacaktı. Yani sükût etmek, konuşmamak, lüzumsuz konuşmamak herkes için ne kadar iyidir demek istedi etrafındakilere. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, insanın aklı tam olunca konuşması azalır. Daha ölçülü konuşur, daha güzel konuşur. Çok konuşmak ayıptır da. Bir adamı İmam Malik Hazretlerine methederler. Çok iyi bir alimdir, şöyledir, böyledir derler. İmam Malik Hazretleri de der ki, doğrudur, o bahsettiğiniz adam çok iyidir ama bir aylık konuşmayı bir günde yapıyor. Çok fazla konuşuyor. Demek ki çok fazla konuşmak iyi bir şey değil. Çok lüzumsuz sorular soruyoruz birbirimize. Halbuki bu soruları da ölçülü yapsak ne kadar daha güzel olur. Mesela diğer günlerde, Ramazan-ı Şerif'in haricinde diğer günlerde, kandil günlerinde birine sen oruç musun diye sormamamız gerekir. Eğer oruçluysa orucum dese riya yapmış olur, kibirlenmiş olur. İşte ben de niyetliyim, oruçluyum der. Değilim derse yalan konuşmuş olur. Bunu bu iki kötü şeye niçin mecbur bırakalım? Veya bazen karşılaştığımız insanlara nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun diye soruyoruz. Bu da uygunsuz soru. Belki nereden geldiğini veya nereye gittiğini bize bildirmek istemiyor. Ve bazen de bunlar mahsurludur. Mesela bir yemeğe, ziyafete gidiyor davetli bir yere. Dese ki ben falancanın evine davetliyim, yemeğe gidiyorum veya oradan geliyorum. O adamı biz de tanıyoruz. Bu defa o adama biz kırılırız. Beni niye davet etmedi? Beni niye çağırmadı? Biz şöyle böyle samimiydik. Ona kırılırız. Bu kırgınlığa niçin vesile olalım? Ama halinden sorarız. Bir sıkıntısı var mı? Ona yardımcı olmaya çalışırız. Bunlar sorulabilir. Soru dünyada çok. Adın nedir? Tahsilin nedir? Kaç yaşındasın?
Kaç çocuğun var, yabancı dilin var mı vesaire çok soru sorarız birbirimize dünyada. Fakat bu sorular kabirde tek soru haline gelir. Orada sorulacak soru şu: amelin nedir, ne yaptın? Yani dünyadaki gibi adın, yaşın, evli misin, bekar mısın değil artık tek soru. İkinci dilin afeti şakalaşma. Aşırı şakalar bazen çok büyük kırgınlıklara sebep olur. Şakayı tuz gibi kullanmak lazım. Aşırısı uygun değil. Düşmanlıkların çoğu, küskünlüklerin çoğu aşırı şakadan meydana geliyor. Latife yapmak, şaka yapmak insanları güldürmek içindir. Halbuki çok gülmek de kalbi öldürür. Hadis-i şerifte buyuruluyor, eğer benim bildiğimi bilseydiniz çok ağlar, az gülerdiniz. Hasan-ı Basri Hazretleri de bir genci gülerek görür, kahkaha ile gülerek görür. Ve ona der ki, sen bu dünyadan göçüp giderken imanla gideceğine emin misin? Yani son nefesini kelime-i şehadet getirerek mümin olarak bu dünyadan göçeceğine emin misin diyor. Hayır diyor, emin değilim. Allah korusun, tersi aksi olabilir. Peki kabirde Münker ve Nekir meleklerinin sorularına doğru cevap vereceğine emin misin? Hayır diyor. Ona da emin değilim. Peki Sırat Köprüsü'nden geçeceğine emin misin? Cehennemin üzerinde uzatılan ve çok kişilerin o köprüyü geçerken cehenneme yuvarlandıklarından, bu sen de haberdarsın, bu Sırat Köprüsü'nü geçerken düşmeyeceğinden emin misin? Hayır diyor. Ondan da emin değilim. Öyleyse Allah'tan kork. Bu kahkaha niçin der ve o genç ondan sonra artık kahkaha ile hiç gülmemiştir. Peygamberimiz Aleyhisselam da latife yaparlardı ama çok tatlı latife ve doğru. Bir gün bir hanım, yaşlı bir hanım gelir Peygamberimiz Aleyhisselam'a ve der ki, dua edin Cenab-ı Hak beni cennetine koysun, cennet ehli olayım. O da buyurur ki, ihtiyarlar cennete giremez. Bunu duyan ihtiyar hanım ağlamaya başlar. Üzülür ve ondan sonra buyurur ki Peygamberimiz Aleyhisselam, ihtiyarlar ihtiyar olarak giremez, gençleşir, ondan sonra cennete girer der ve hanımı teselli etmiş olur. Bir diğer hanım gelir Peygamberimiz Aleyhisselam'a, bana bir deve verin, bir yolculuğa çıkacağım, ona binerek gitmeyi düşünüyorum, gitmek istiyorum, yaya yürüyemiyorum der. Bunun üzerine de Peygamberimiz Aleyhisselam, bir deve yavrusu getirin bu hanım binsin der.
Hanım kızar, ben deve yavrusunu ne yapacağım der. Deve yavrusu beni taşımaz ki. Deve istiyorum ben der. Peygamberimiz Aleyhisselam tebessüm buyurarak bütün develer deve yavrusu değil mi der. Yani latifeler böyle olunca tabii tatlıdır. Ama aşırı olunca çok kötü olur. Dilin bir diğer afeti de alay etmek, başkalarıyla alay etmek. Hucurat Suresi 11. ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor mealen: Ey iman edenler! Sizden bir kavim bir kavimle alay etmesin veya bir kişi bir kişiyle alay etmesin. Olabilir ki o alay edilen kişi alay edenden çok daha kıymetlidir Cenab-ı Hakk'ın indinde. Allahu Teala'nın yanında kimin kıymetli olduğunu, kimin büyük olduğunu bilemeyiz. Onun için alay edilen edenden daha kıymetli olabilir. Çoğu zaman da öyledir. Alay etmek umumiyetle kibirden gelir. Kendini üstün görmek, başkalarını hakir görmek, küçük görmek ve onlarla alay etmek. Bu da tabi başlı başına ayrı büyük bir günahtır, kibirlenmek. Cenab-ı Hakk'ın en çok buğz ettiği ve hiç sevmediği hallerden birisi kibirlenmektir. Dilin bir diğer afeti de başkalarının sırrını ifşa etmek. Sır emanettir. Başkalarının malı nasıl bizde emanet duruyorsa sırları da bizde emanet duruyor. Onların malını onların rızası olmadan harcarsak, savurursak nasıl kötü emanete hıyanet etmiş oluruz, kötülük yapmış oluruz. Aynen öyle de onun sırrını ifşa edersek, başkalarına anlatırsak gene hıyanet etmiş oluruz. Bir kap eğer içindekilerini tutmuyorsa, akıtıyorsa, dibi delikse o kapta hayır yoktur. O kap kullanılmaz. Aynı şekilde bir insan da eğer içindekilerini tutamıyorsa, hele sır olan, gizli olan kısımları aşikara çıkarıyorsa, onları muhafaza edemiyorsa, onda da hayır yoktur demişler. İnsanın bazen göğsü daralır, sırlarını anlatmak ister, boşalmak ister, deşarj olmak ister. Fakat anlattıktan sonra da o sır şuyu bulunca bu sefer başkalarını kötülemeye başlar. Der ki niçin anlattı, ben ona bunu anlatmıştım, bu benim sırrımdı, niçin onu anlattı diye onu kötüleriz. Halbuki bizim nasıl göğsümüz daralıyorsa, onu anlatmaya mecbur hissediyorsak kendimizi, aynı şekilde karşıdakinin de göğsü daralır. O da onu anlatmaya mecburiyet hisseder ve anlatır. Biz onu niçin kötüleyelim? Evvela suç varsa kendimizdedir, onu niçin anlattık?
İstişari mevzularda tabi bazı hususlar emin insanlarla görüşülür, anlatılır ve fikirlerine başvurulur. Ama diğer yönden sırlarımızı muhafaza etmemiz en uygunudur. Dilin bir diğer afeti de münakaşa etmek. Münakaşa etmek insanı büyük günahlara sevk eder. Çoğu zaman münakaşa neticesinde bir tartışma, bir meseleyi tartışıyoruz. Bunun neticesinde anlarız ki karşıdaki haklı. Biz haksızız ama kibir ve gurur bizi teslim olmaya sevk etmiyor, müsaade etmiyor. Direniyoruz, müdafaa ediyoruz. Bildiğimiz halde karşıdaki haklı, ben haksızım, haksız olarak kendimizi müdafaa ediyoruz. Karşıdakini haklı olduğu halde onu kötülemeye çalışıyoruz. Bu da çok büyük bir vebal ve büyük bir günahtır. İmam Şafii Hazretleri rahimehullah buyuruyor ki hiçbir ilmi münazara ve tartışmada benim sözüm çıksın istememişimdir. Bu meselenin doğrusu anlaşılsın, hak olanı anlaşılsın. Ama benim sözümdedir bu haklılık ama karşıdakinin sözünde benim için hiç fark etmemiş. Ben bunun doğru olanını bileyim ve onu tatbik edeyim demiştir. İnsan nefsini bu kadar nasıl terbiye edebilir? Ne kadar büyük bir mertebe ve rütbedir bu. Biz haksız olduğumuzu bildiğimiz halde kendimizi müdafaa ediyoruz. Cenab-ı Hak cümlemizi korusun. Dilin bir diğer afeti de lanetlemek. Hadis-i şerifte buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam, mümin lanet edici değildir. Lanet etmek insanı çok büyük günaha sevk eder. Eğer o lanete müstahak değilse o lanet geri döner sahibine gelir. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselam bir cemaatle, ashab-ı kiramla beraber bir seyahate gidiyorlar. Ashab-ı kiramdan birisinin devesi demek ki yürümüyor. Onu lanetliyor. Allah sana lanet etsin diyor devesine. Bunu duyan Peygamberimiz Aleyhisselam o adama diyor ki, sen diyor lanetlenmiş bir deve ile bizimle arkadaşlık yapma. Sen bizden ayrıl. Madem ki deven lanetlendi, artık o lanetli deveyle bizimle beraber gelme diye onu kafileden geri bırakmıştır. Bir başka hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor aleyhisselam, hiç kimse bu kadar büyük günah işlemez bir adamdan ki anne ve babasına söver, lanet eder.
Bunun üzerine ashab-ı kiram hayret eder. Ya Resulallah, kim söver annesini ve babasını? Buyuruyor ki bir adam bir diğerinin baba veya annesini söver. O da karşılıklı olarak onun annesini ve babasını söver. Bu kendi anne ve babasını sövmüş sayılır. Onun babasını sövmeseydi o da onun babasını sövmezdi. Ebu Derda radıyallahu anh Hazretleri buyuruyor. Bir adam yere lanet ederse, yer der ki Cenab-ı Hak hangimiz daha çok günahkarsa ona lanet etsin der. Dolayısıyla tabi yerin günahı yok. O lanet insana dönmüş olur. Bu çok kötü bir alışkanlıktır ve çoğumuz da ağzımızda sakız gibi bunu sürekli olarak kullanıyoruz. Allah lanet etsin, lanet olsun diye bunu sık kullanıyoruz. Halbuki bu çok tehlikeli bir sözdür. Bunu kullanmaktan sakınmalıyız. Bir gün Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin oğlu Abdullah sorar babasına, der ki sen Yezid'i seviyor musun? O da der ki Cenab-ı Hakk'a iman eden ve Resulüne Aleyhisselam'a iman eden hiç kimse Yezid'i sever mi? Bunlar Yezid'i severler mi demiş. Ben de sevmem tabi demiş. Peki niçin lanetlemiyorsun öyleyse? Baban şimdiye kadar hiç kimseyi lanetlediğini gördün mü diye onu ikaz ediyor. Yani baban hiç kimseye lanet etmez. Şahıslara isim olarak lanet etmek çok büyük günahtır. Kafir de olsa onlara lanet etmemeliyiz. Çünkü olabilir ki iman eder, Müslüman olur. Ama küfür üzerine gittiği sabit olan mesela Firavun, Nemrut, Ebu Leheb, Ebu Cehil gibilere lanet edilebilir. Ve umum olarak da kafirlere lanet edilebilir, zalimlere lanet edilebilir. Zaten bu ayet-i kerimede var lanetullahi alel kafirin, lanetullahi alel zalimin diye onlara toplu olarak lanet edilebilir ama böyle isim olarak, şahıs olarak hiç kimseye, hele hayatta ise hiç kimseye lanet etmemek lazım. Ölmüşse eğer kat'i olarak küfür üzerine öldüğü bilinmiyorsa yine de lanet etmemek lazım. Hiç kimseye lanet etmezsek hiçbir zaman sorumluluğumuz olmaz. Ama lanet edersek çok büyük bir tehlike. Eğer müstahak değilse bu lanet bize döner. Cenab-ı Hak cümlemizi dilin bütün afetlerinden korusun. Hoşça kalınız ve Allah'a emanet olunuz efendim.
Gül Bahçesi.